Ulan ulan nasıl yapar? Baba, al al. Ne sen? Bak, olur, dedim, ben sen, sen. sen? Ulan ben sana ne dedim? Ha? Aha. Sana emanet etmedim bu lan. Baba -ba -ba ya. Ya baba. Ne kadar durup bak bir daha. Bak sen bu arada. Ne kadar Ya bu ya. Ne seni tarzıyorsun seni. Seni ya emanet etmişsin? Bizi yalnız bırakın. Ben konuşun ikna ederim. Hadi gidin. Hadi baba. Kaçma değilim sana! Yakalayın! Lan ya ne oldu, kaçıyor muydu ki? Al yayım şunu! Bir daha kaçmaya kalkarsa basarsın tütüye! Ben nikah hazırlığına başlayırım, kapatın odasına! <laughs> Budala, ağladığınla kalsan! <laughs> Yandaki köşkteki Karadenizlerin kızıyla işi pişirmiş bile! <laughs> Ölürüm de inanmam! <laughs> Deli, ispatı bedava! Seninle oynaşırken gitmiş kızın babasıyla anlaşıp... <laughs> ...evde kalmış kart kızı Rize'den getirmişler buraya! <laughs> Yıldırım nikahına hazırlanıyorlar. Ya, konuşsana sen. vallahi billahi şu şeyi kırarken yanındaydım be. Zaten Servet <laughs> avcısı Ergele baktı ki bu iş çekmeyecek, Gitti onlarla anlaştı. <laughs> Kurtulduğuna şükret sen. Verilmiş sadakan varmış kızım. Gösteririm ben o namussuza. Hadi benim oğullarım eşek. Estağfurullah ee, Hulusi'cim. Yok yok. Büyük eşek. Ama seninkinde de kabahat var. Ah Hulusi'cim. Hiç dinlemem ben! Bu iş derhal bitecek! <laughs> derhal, anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim! Yaptığım çocukluk için özür dilerim! İstediğiniz an oğlunuzla evlenmeye hazırım! Bak kızım! Bundan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok artık! Hazırım diyorum size! Ali bey! He, buyurun Hulusi bey! Muameleleri hemen yapılsın! Yıldırım nikayle evlenecekler. Sayenizde efendim. <laughs> Buraya gel. Ha. Ne? Ne? Hadi var? söylesene. Ya Şimdi olur mu be? Babam dayak sen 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 sen? Olmalı, olmalı. Baba dayak atıyorsun. Sen sırası. Olmadı mı? Baba can canımsa. Baba gelse ama bir sene sarıl sarıl sıklık hmm. sıklık ah bak ne güzelce bak sıklık sıklık <laughs> opa can. Ulan büde büde senin için mi? Tazminat hmm. mı ödeyeceğiz <gülüyor> ha? <gülüyor> ne bağırıyorsun bu? Ali beylerin oradan celiyorum. Niçahe değiller kızı Adan Ali ile. Bizimle beraber He, he aynı saatte niçahe değiller. Gördün mü eşe garip? Ne edeceğim ki? Hayvana tabak ne edeceğimiş. Lan alacaksın uşakları, basacaksın evi, kaçıracaksın kızı. Ee... İki nikah bir arada edeceğiz o. He? Hem basacağım hem kaçıracağım yürü. Senin kabahatin yok arkadaş. Bizdeki talih değil, kör salih. Hayret! Bu kırmızı kağıtları hiç okumamıştım. Sayın öğrenci! On derstir sana öğrettiklerimiz hep hava civaydı. Seven erkek, yürekli erkektir. O kızı gerçekten seviyorsan... Uğruna canını vereceksin icabında. Bunu göze alıyorsan... ...hiçbir kadın sana hayır diyemez. Yo göze almıyorsan... ...kitaba verdiğin parayı helal et olsun bitsin. Bizden sana başarılar dilemek. Gerisi senin bileceğin iş. Hadi eyvallah, güle güle... Ulan ölür müyüm ölmez miyim? Görün bakalım. Eee! Daha bak kükreyim ben parçalayacak seni. <laughs> hadi, hadi kızım, abi. hadi kalk artık. Hadi ya. Toparlan canım. Hadi. Hadi abi. <laughs> hadi, hadi, abi. <laughs> Uyla gaybana çıksın. Nereye dur bu damatla? Arabalar bekliyor. Bu. Kes şu arabanın önünü, gelini kaçıracağım. Abi ne yapayım? Kes lan! şekerif, yanına niye binmedin? Gel kız! Kıpırdamayın lan! eşek! Ben yalancıyım da sen çok mu sahicisin? <laughs> Benimkisi başka işte! Seni dur peşini bırakmayasın! Peşimizdeler! Thank you. <laughs> <laughs> Öylesi nereye gidiyorsun? Bizim gelini kaçırdılar birader. Benim gelini o kaçırdılar. Görüşürüz. Görüşalım. <laughs> Bu da baba. Benzin bitti. Geliyorlar. Bırak kızım, bırak. bırak! Bırak! Ne tesadüf! Kim derdi burada buluşacağız diye? La son dua, net uzun olmaz! Olmaz! Ne acelem var? Hatim indireceğim! Yeter! Allah aşkına bana bırak! Ben temizleyeyim. Çöpçü müsün sen? La gel solu, sen, sen Allah adamsın! Gel gel! Ya istiklal ya ölüm! Ve de vatan sağ olsun! Baba! Üstüne Be bana şey Bey amca! Senin şeyi o değil, benim bu serseri kardeşim kırdı. Ee, baba! Ulan buna da mı tazminat baba, oh, Hiç, <laughs> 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 Ama, ama baba! Baba! Baba bak! E, üstelik beni de alet etti! Ya e, kız Şaban'a yüz veriyor diye onu kıskandı! Öyle değil mi? Konuşsana! Doğru mu lan? Doğru baba! ki bu senin oğlun ha? Başımın belası! Şişe kırmak ne mana ediyor Hulusi kardeşim? Kız istemektir temel kardeşim! Ha, demek oluyor ki seninle tunur oluyor! Aa, hani ben Oya'yla evleniyordum? Kes ulan! Ha? Şimdi Oya'yla değil, bu kızla evleneceksin! Öp bakayım temel babanın elini! <laughs> Sen ne dedin de yapmadık baba, öpeyim! Çok yaşa, el çok olsun! Yahu benim kız ne olacak Hulusi? Eee, kızı başı boş bırakırsan... ...Ya davulcuya, ya zurnacıya kaçar! Seninki de minibüsçüye kaçtı! Beğenemedin mi babalık? Baba ben ne olacağım? La sen de bu kafa varken umur boyu bekar kalacaksın! <laughs> Tüh Allah kahretsin! Ne haber? Pastacı! <laughs> Yapma yahu Hulusi! Ben mahvolurum. Ne yapayım kardeşim? Kızını verseydin, ben de kredi verecektim. Hadi eyvallah. Baba, baba şeyim. Hoppala! oğlum sen hesapta yoktun. Niye olmayayım? Benim şeyim yok mu? On günlük hamile. Babası tazminat da istemiyor. Krediyle kız alıyorsun baba. Hadi bitirin şeyi, hadi. Ulan görmeyeli sen ne tezgahtar olmuşsun Karata! <gülüyor> <gülüyor> tamam oldu, gel bakayım! <laughs> Şimdi biz ne yapacağız? Kitabın son sayfasını tasdik edeceğiz. Ne yazıyor? Peki anlatamam ben. İstersen bizzat ve şahsen gösterebilirim. <laughs>